Selam arkadaşlar. Biz Mila ile birlikte bir brownie yaptık. Nasıl tadı söyle. Şu an tadımdayız.
Güzel.
Aa, bir dakika çeviremiyorum. Şu an tadım yapıyoruz burada. Kısa video olarak vereceğiz bunun tarifini size. Aslında tarif çok basit. <laughs> Benden direkt de verebiliriz yani.
Üç.
Yediğimiz en iyi brownie değil mi?
Üç tane.
Evet, üç, üç malzemeli. Sadece üç malzemeyle yapabileceğiniz. Uf ya, o kadar, ay, o kadar güzel olabilir mi? Ne ya?
Anne çilek yesin, sen yesene.
Çok iyi olmuş. Çikolata kreması koyuyorsunuz. dört yüz gram, beş yüz gram civarı bir şey koyduk biz. Kaç yumurtaydı?
İki.
Evet, Mila bile yapıyor yani bunu. iki yumurta ve bir bardak un. Bu kadar. Hepsini güzelce çırpıyorsunuz. Önce e, çikolata kremasını...
Çok çikolata.
Evet.
Çikolata.
Çikolata. Çikolata.
Çikolata.
Önce çikolatayı güzel bir şekilde çırpıyorsunuz. Sonrasında iki yumurta attık içerisine. Bir daha çırptık. Sonrasında da e, elediğimiz bir bardak unu koyduk içerisine. Onları da karıştırdık.
Hmm.
Güzelce onları da çırptıktan sonra yüz yetmiş beş derece fırınımıza attık.
Anne, anne kalp takmış bakın.
Evet, kalpli kolye taktım.
Kalp. Kalp bu da. Bakın kalp. Bu anne kalp.
Derece fırına, yani siz nasıl seviyorsanız, içerisi böyle biraz akışkan kalsın istiyorsanız yirmi beş dakika. Ben yirmi beş dakika beklettim, bir çıkarttım. Çok akışkandı bana göre. on dakika daha <laughs> beklettim fırını. Şimdi burada videoyu kapatıyorum. Muhtemelen bu vlog olarak yarın devam edecek <laughs> bu video.
Arkadaşlar bu videoyu beğenin. Like de atın. Böyle bu tuşa basın.
Selam arkadaşlar. Çok mu karanlığım? Yeni bir günden, yeni bir vlogtan selam. Dün aslında size vlogun başlangıcını yapmıştım ama tabii ki <laughs> devamı gelmedi. Mila'yla güzel bir brownie yapmıştık. Şimdi bugün de böyle günlük bir vlog başlattım. İlk olarak Mila'nın şuradaki oyuncaklarını toplamakla başlıyorum. Biraz böyle üstten bir temizlik yapacağım. Sonrasında ne işim vardı benim? Sonrasında da bugünün akışındayız. Mila okulda. Nereye koyabilirim sizi? Neredeyse üç dört gündür burada oyuncaklar. Kendisi işte okula gidiyor, geliyor, bir de kar tatili vesaire oldu bu hafta ya. Okula da gitmediği oldu. Artık dedim bugün kaldırıyorum Mila bunları buradan. Odasına yerleştireceğim en azından. Orada oynamaya devam etsin. Bu arada böyle güneşin <laughs> güneş de tam bana vurdu. Bu arada evin böyle durmasını da seviyorum yani. Böyle oyuncaklarla olan halini de seviyorum ben.
Işık buradan biraz iyi gibi duruyor. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Pantolonumu. Ama <laughs> biraz daha eğmem gerekiyor. Bakın. Çok fazla tavsiye. Şöyle cırt cırtlı, yüksek bel. Güzel bir kumaşı var ki. Duruşu, kalıbı gerçekten bayıldım. Böyle hmm, çok rahat, eşofman rahatlığında diyebilirim. İsterseniz bunu klasik kombinleyin. İsterseniz spor kombinleyin. İsterseniz bakkala markete giderken giyin çünkü gerçekten eşofman rahatlığında. Eşofman rahatlığında bir pantolon şıklığı yani. Renkleri çok fazlaydı. Yani en az bir tane rengi dolabınızda bulunsun. Bir de ütü gerektirmiyor. Yıkadım, kurutmaya attım, bir çıkarttım. Ütüleyeceğim. Hiç yani hiç ütülemeye hiç gerek yok. Çünkü hiç ütü gerektirmeyen bir kumaşı var. Tam bedeninizi tercih edersiniz. Açıklama kısmına bırakıyorum pantolonun linkini ve sizi alıp da mutfağa doğru gidiyoruz. Buradan bir tane avokado alalım. Henüz tam yumuşak olmamış. Bu daha yumuşak. Okey. Bayağıdır avokado yemediğimizi fark ettim <laughs> geçenlerde ve dedim ki hemen bir avokado alıp kahvaltı sofralarımızı taçlandırsın istedim. Ama Mila tabii ki bir önceki videoda da izlediniz zaten. Birçok şeyi reddettiği gibi <laughs> avokadoyu da reddediyor. Hatta geçen Mila ile birlikte şey yaptık. Küçüklük videolarını izledik. Şöyle koyayım size, şöyle bırakayım. Ee, böyle işte bebek halleri falan. Öyle küçüklük bir videosunu izledik ve orada avokado yiyordu. Duygulandım. Sonra diyor ki bana, anne ben artık avokado sevmiyorum. Artık yemiyorum, bebekken yiyormuşum. Kendime şöyle Avokadolu bir kahvaltı hazırlamayı planlıyorum. Ya bu tam. Gerçekten bu tam olmuş, süper. Suyum. Yeşil çayı artık böyle alıyorum. Videolarımda da bahsediyorum zaten ara ara. Bunun daha sağlıklı olduğunu öğrendim. Tadı tabii ki de diğer poşet çaylara göre bir tık daha hmm, acımsı ama, ama tatlandırıyor. Üstüne portakal ekliyorum. Mandalina varsa mandalina ekliyorum. Hop. Bir de bir tane ananas atalım ki ananas <laughs> aroması versin. Önce bir yeşil çay. Ay bugün de ne güzel güneş vurdu böyle. Günlerdir gerçekten güneşe hasret durumdayım. Ama şöyle günlerdir kar yağıyor İstanbul'da. Çok keyifli. İnanılmaz keyifli. Yani böyle e, o kar yağışını izlerken huzur doluyorum. Yapıyorum. Şükrettiklerimi yazıyorum. Öyle bir geçelim. Ah şuranın güneşini görmeniz lazım. Karartı falan yapmazsa. Yaptı tabii. Ama çok güzel şu an buranın güneşi. Neyse mumumu yakayım. Ee, Senoş'un bu kokulu mumlar çok zararlı. Bana hep <laughs> gönderiyor ve söylüyor ama çok seviyorum. Yaktım. Bu arada bunu da Mudo'dan aldım. Efsane kokuyor. Şöyle yaklaştırayım, gözüküyor mu? Yolunuz düşerse bir bakın. Çok güzel kokusu var. Kahvaltımı birazdan yapacağım. Bir şey soracağım. Siz de böyle her gün şükrettiklerinizi yazıyor musunuz? Eğer yazmıyorsanız bu video size bir işaret olsun ve bu videodan sonra artık böyle her gün şükrettiğiniz şeyleri yazın. Her gün şükredecek belki neler bulacağım diyebilirsiniz. Çok haklısınız. <laughs> Bu sadece bir bahane çünkü her gün şükredecek çok fazla şeyimiz var. Hem bunları yazarken de hatırlamış oluyorsunuz. Böylece güne kötü bile başlasanız gününüz öyle kötü şekilde ilerlemiyor. Çünkü ne olursa olsun modunuzu düşüren, sizi üzen, sizi yıpratan, e, şükredecek başka şeyler bulduğunuzda diyorsunuz ki aa evet bu yönden bu sıkıntıyı yaşıyorum ama bu sıkıntının da bana verecek bir dersi var muhakkak. Gerçi böyle içindeyken tam böyle olmuyor biliyorum. Çünkü ben de böyle dün hiçbir şey yokken, gerçekten hiçbir şey yokken, şuraya mı koysam sizi? E, dün böyle gerçekten hiçbir şey yokken ortada böyle çok içim sıkıldı. Böyle bir kendi kendimi bir buhrana soktum. Böyle bir modum inanılmaz düştü. Hava da böyle çok kapalıydı dün. Böyle olunca bir, bir böyle kötüydüm. Bir böyle uy-, ben böyle çok modum düşük olduğu zamanlar hep kaçmak isterim yani o an kendimden, o an <laughs> yanımdaki olan kişilerden falan. Böyle Mila'yla ilgileneyim. Hani Mila'ya vereyim kendimi dedim. Ona da böyle tam kendimi veremedim ama gerçekten ortada hiçbir şey yok yani. Hani böyle üzüleceğim bir durum veya canımı sıkacak bir şey veya bir sağlık problemi falan. Çok şükür ki hiçbir şey yok. Dümdüz ya, dümdüz bir gündü yani ama bilmiyorum, kendim böyle çok kötü, çok böyle aşağıda modum, çıkartmaya çalışıyorum kendimi. Hani modumu yükseltmeye çalışıyorum. Kitap okuyayım dedim, olmadı. Mila'yla işte Mila'ya vereyim kendime, Mila'yla oyun oynayayım, kafam dağılsın, yok. Ama taktığım bir şey de yok. <laughs> Yani anlatabildim mi tam bilmiyorum ama böyle çok sebepsiz ve gereksiz bir iç sıkıntısı yaşadım dün. Artık işin içinden çıkamayıp e, Mila'yı uyutup direkt ben de uyudum. Bu gibi durumlarda eğer ki böyle işin içinden çıkamıyorsam ve hani akşamsa bu, hemen uyumayı tercih ediyorum. Yani Mila uyuyorsa ya da böyle gündüzse ve gerçekten çok kötüysem, Mila'ya da kendimi veremiyorsam ya açıp böyle bir şeyler izliyorum kafam dağılsın. Ama dün hiçbiri olmadı. Açtım bir şeyler izledim, dağılmıyor. İşte e, Mila ile ilgilendim, yok. Temizlik falan yok yok yani o İçimdeki neyse umarım hayırlara vesile olur. Gitmedi. O sabah da böyle bir onun dünkü böyle dünkü modumun düşüklüğüyle bir uyandım. Sonra hemen bir duş aldım. Dedim ki kendine geliyorsun. Hayır, bugün bugün iyi olacaksın yani. Modunu yükseltmelisin bir şekilde. İşte Mila'yı okula gönderdim. Rıza'yı işe gönderdim falan. Sonra baktım ki hava da güzel, böyle güneşli. Hemen dedim modumu yakalayayım. Bir de hemen size bir video çekeyim. Kamerayı açtığımda da bir tık e, modum böyle sizlerle konuşurken falan da bir tık yükseliyor. Böyle yani buraya nereden geldim? Şükürden geldim. Şimdi de böyle e, dün çok bir buhran içinde olduğum için hemen dedim ki hemen bir şükür defterimi alayım ve şükredeceklerimi yazayım. Her gün yazmayı unutuyorum tabii ki ben de. Ama Ee, gerçekten yazmıyorsanız alın. Yani yazmaya başladığınızda zaten şok olacaksınız. Böyle o kadar çok şükredecek şeyim varmış ki aa ben ne kadar aslında ne kadar az şükrediyormuşum diyeceksiniz.
Bu arada ananas da güzel bir aroma vermiş yeşil çaya. Elinizden geldiğince şükredeceklerinizi yazın. Çünkü zaman zaman içimizdeki vesvese de bizi çoğu zaman modumuzu düşürebiliyor. Gerek böyle sosyal medya, ben bir tık daha işim dolayısıyla da çok içinde olduğum için orası da böyle modumu düşürüyor. Ama ben şunu yapıyorum başından beri. Benim modumu aşağıya çekecek, işte beni etkileyecek insanları asla takip etmiyorum arkadaşlar. Çok modum düşüktü ama bugün inşallah toparlıyoruz ve inşallah çok güzel geçer günümüz. Şu an böyle güneş de tam evime vuruyor. Buna bile şükredilir. Ben şükrettiklerimi yazmaya devam edeyim. Kahvaltımı yaparım. Sonra biraz belki kitap falan okurum. Sonra da Miloş'umu okuldan almaya giderim. Böyle. Mila okuldan geldi ve annesi ona ne yapmıştı? Brokoli çorbası. Sabah hava o kadar güzeldi ki güneşliydi ya. Şimdi kapattı. Çok güzeldi sabah. Şu an bayağı kapattı yani, böyle kara bulutlar var. Pırasa böreği yapacağım. Bir buçuk su bardağı ılık su ekledim. İçerisine bir tatlı kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı da tuz ekledim. Ve üç buçuk su bardağı da yavaş yavaş un ekledim. Bayağıdır koymuyorduk ya, alttaki komşumuz rahatsız olduğu için kuşlara yemek camın önüne. O yüzden herhalde unuttular, artık gelmiyorlar bebeğim. Hamurum gördüğünüz gibi hazır. Böyle yumuşacık bir hamur oldu. Ele yapışmaması önemli. Yapışmıyor. Bu biraz dinlenecek. Böyle yarım saat kadar falan dinlenecek. Mayası yok ama yarım saat kadar dinlendireceğim. Biraz Mila ile oyun oynamaya gidiyorum bu arada. Streç filmle kapatacağım. Ve yarım saat kadar dinlensin bakalım.
Ne kes. Tamam mı bu yayı?
Ne canım?
En sen benimle konuşuyorsun ya, o yayı da kes, şimdi bu yayı da kes.
Tamam canım, keserim ben daha.
Whee!
Hadi.
Ben de oynayacağım. Ama seni bekliyorum.
Tamam.
Öğretmenim burayı böyle kimler dağıtmış?
Ama öğretmen şurada öğrenmiş artık.
Tamam.
Öğretmen, öğretmen.
Ben buraya otursam olur mu acaba? Buraya otursam ben.
Oturma.
Neden öğretmenim?
Çünkü olmaz.
Ama öğretmenim ayakta durmaktan yoruldum, o zaman yatayım.
Ya biz!
Ay öğretmenim niye dedim?
Bu, bu sınıfta artık çıldıracağım.
Ay. <laughs> Öğretmenim neden çıldırıyorsunuz ya?
Neden? Bana bir şey söyleme.
Öğretmenim nasıl yani, size söylemeyeceksem kime söyleyeceğim?
Arkadaşlarına ya da kendine.
Ya arkadaşım.
Sırrı konuşuyordu. Emine çok büyük baş.
Şimdi ben ne takacağım? Güzel oldun mu arkadaşım?
Bu arkadaşı değil ki şu.
Bir tane daha vardı ama galiba kayıp oldu.
Neymiş ya?
Şimdi arkadaşlar böreğin iç harcını hazırladım. Mila çizgi film saatine geçti. Ona da bir şeyler hazırladım. İçeride yiyor ve çizgi film izliyor. Şimdi bu hamurumu açacağım. Dinlenmiş hamuru. Şimdi bu hamurumu dört parçaya böleceğim. Gözüküyordur umarım. Şöyle bir yağ karışımı hazırladım. İçerisinde bir yemek kaşığı tereyağı, bardağından biraz fazla da yağ koydum. Şimdi böyle üzerine yağı koyup da böyle hamuru açıyorum ellerimle. Karışımınızın ılık olması önemliymiş. Daha kolay açılırmış. İç harcımı dökeceğim. Şöyle pırasaları kavurdum. Bir de içerisine kaşar peyniri rendeledim. Yayacağım şimdi.
Böyle katlayarak şöyle ucundan sarıyorum. Böreğim fırına gitmek için hazır ama mutfak çok kötü bir durum. Böreğimi fırına atacağım. Hızlıca mutfağı toparlayıp ee, sonrasında acilen bir kahve molası vermek istiyorum. Çünkü gerçekten yoruldum bayağı. Bu pişerken ben kahve molası veririm. Sonrasında da akşam yemeğine geçerim diye düşünüyorum. Şimdi yüz yetmiş beş derece önceden ısıttığım fırına doğru yol alıyor arkadaşım. Hazır. İçene kadar bir on dakika <laughs> falan dinleneceğim şimdi. Mira da çizgi film keyfinde.
Doğum günü sana küçük. Sana bu resimleri yapıyorum çocuklar. Çok benciliz. Tekrar dilek dileyebilsem ne güzel dilekler. Ve başlıyorum. Kalmıyoruz.
Nerede?
Okul.
Ne?
Okul.
Okulda kalmıyorsunuz zaten. Evde uyuyorsunuz.
Hı hı. Boyanan ne güzel oluyor anne.
Teşekkür ederim.
Bunu ne boyama, bunu ne boyama, bunu ne boyasan geldi.
Ama kimse kimsenin boyamasına karışmasın.
Ama
Ama bu benim boyamam bile.
ama e, en çok koyu boyalarla boyayalım.
Yani ben kuru boyayla boyamayı daha çok seviyorum çünkü.
Tamam, o zaman herkes koyu boyalarla boyasın. Oluyor mu?
Olur.
Zaten bitecek hepsi değil mi? <laughs> Çok güzel. Hepsini boyayıp da kesiyormuşuz.
Bence herkes istediği gibi yapabilir.
Ben biliyorum ama bu etkinlik deyince. Anne bak, annesinin sayın.
Ay çok tatlı.
Bir kesme anne. Hı, hı.
Oh, ballı çörek.
Baba olmasın. İnşallah bu baba değildir.
Yok, annedir herhalde.
Bence de şu.
Babaysa gelince babana sarılırsın.
<laughs> Ben anneyi koydum. Anne olsun o. Bana kırmızı yazdı. Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı boya yok burada. İstersen odana bak.
Oh. Hmm.
Burada yok canım.
Kırmızı getireceğim.
Canım pastelden de koyayım.
Onlar yağdan da boyayayım, tamam mı?
Tabii canım, istediğimiz gibi boyayabiliriz.
Onlardan da yapabilirsin sen.
Tamam, pastel de alırım ben şimdi.
Ay.
Benim balinam hazır.
Bozulmuş. Gel. İşte burada kırıyorum.
Size yaptığımız etkinlikleri bir göstermek istiyorum. Çünkü çok keyifli gerçekten. Şöyle bir kitabın içerisinden böyle üç sayfa halinde çıkıyor. Şöyle katlanmış şekilde. Birçok sayfaları var. Bu mesela hayvanlar serisi.
Anne biz galiba yapmışız ineği.
Evet evet yapmıştık canım.
İnek.
Böyle.
Ben hatırlamıyorum ama.
Hatırlamıyor musun bebeğim?
İneği yaptım.
Şöyle üçlü şekilde sayfaların hepsi.
Anne.
Kesiyor çocuğunuz, boyuyor.
Şu bir tane daha.
Birlikte de yapabilirsiniz. Sayfası <laughs> kalmadı ama bu da taşıtlar. Erkekse çocuğunuz çok ilgisini çeker bence. Böyle taşıtlar içerisinde var mıydı? Hep boyadı. Ve bitmiş yani, baktık. <laughs> Bugün bulamadık içerisinde.
Anne belki
Böyle yollar falan var. Biz şey yapıyoruz bir de mesela çıkarıyor, boyuyor ya. Oynatıyoruz bunları. Böyle arabaları. Kestik, boyadık. Şöyle değerlendiriyoruz.
galiba ben hepsini yapmışım.
Mesela gidiyor burada.
Oynayın hepsini.
Yolda böyle götürüyoruz falan.
Do,
Gerçekten çok amaçlı kullanılıyor.
hepsini galiba ben kesmişim.
Evet canım. Bunların daha var. Bizde bir tane de şey var. Ee, kız giydirme var. Eskiden kız giydirme oyunu vardı, hatırlıyor musunuz <laughs> arkadaşlar? Arkasına baktım da yazmıyor. Daha çeşitleri var. Bunların bir de üç al iki öde kampanyası var. Bu üç al iki öde kampanyasında alınabilecek en iyi etkinlikler diyebilirim. Gerçekten çok iyi oyalıyor. Eğlenceli geçiyor yani vaktiniz. Mira da burada yapıyor. Ve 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 böreğim hazır. Yemeğim pişiyor.
Anne, hani gelecektin şimdi gelmiyor.
Geliyorum bir tanem. Dumanlar gözüküyor mu? Dumanlar çıkıyor üzerinden.
Neyden yandı?
Bir şey söyleyeyim mi? El açması börek gerçekten hiçbir şeye benzemiyor. Başarılı buldum. Şimdi gidiyorum Mira'yla etkinlik yapmaya.
Ya dedi. Buradaki.
Arkadaşlar kameramın şarjı bitmeden <laughs> burada bir kapanış yapayım istedim. Yemek yiyeceğiz birazdan, Rıza da gelir. Zaten bundan sonrası çok hızlı ilerliyor. Bir de yarın arkadaşıma gideceğim. Aslında ona Dubai çikolatası falan yapacağım. Oraları da çekebilirdim ama kameramın şarjı bitiyor. Bir daha şarja koyacağım. Sonra çekmeyi unutuyorum falan böyle derken çok kalıyor yani video. Kapanışsız da olsun istemiyorum. O yüzden şimdi burada videoyu kapatayım. Biz de yemeğimizi yiyelim. Birazcık babasıyla vakit geçirir ve sonra da Mila'yı uyuturum artık. Bir gün daha bitti. Dolu dolu oldu bence bu vlog. Bayağı dolu dolu oldu diye düşünüyorum. Bir dahaki videoda görüşene dek hoşça kalın.